Bitkilerinize alüminyum folyo koymanız için gerçekten harika bir neden biliyor musunuz? Bu videoda, bunu yapmanın iki yolunu ve sizin için tam olarak neler yapabileceklerini göstereceğim. Daha sonra siz de aynısını yapacağınızdan emin olabilirsiniz. Ama önce biraz alüminyum folyoya ihtiyacınız var. Bir parça koparın ve ardından birkaç kez katlayın. Her şeyin ne kadar büyük olması gerektiği tamamen saksının ve bitkinizin ne kadar büyük olduğuna bağlıdır. Birazdan size daha ayrıntılı olarak göstereceğim. Şimdi bunun gibi tahta bir sapa veya örneğin küçük bir dala ihtiyacınız var. Bunu burada bir tarafına yapıştırmanız gerekir. Bunun için çift taraflı yapışkan bant kullanıyorum. Elbette, örneğin basit bir yapışkan bant veya sıcak tutkal tabancası da kullanabilirsiniz. Sadece sapın küçük bir parçasının hala alttan dışarı çıkması önemlidir. Şimdi onu sadece çiçeklerinize atmamalısınız. Çok özel bir şekilde kullanmalısınız. Ama önce size ikinci yöntemi göstereceğim. Bunu yapmak için biraz karton alın ve saksınızın ve çiçeğinizin boyutuna göre tekrar kesin, tamamen alüminyum folyoya sarın ve ideal olarak üzerine iki sap veya çubuk takın. Burada benimle birlikte görebileceğiniz gibi her iki tarafta sadece bir tane. Bunu yaptıktan sonra, alüminyum folyolu karton parçasının şimdi biraz esnek olması da önemlidir. Bu yüzden onu biraz ileri geri hareket ettirebilmeniz gerekir. Uygulamaya geçelim. Küçük parçaları bitkilerinize yapıştırabilirsiniz. Sadece bir tarafa yerleştirin, sonra biraz hizalayın ve her şeyi oraya yerleştirin. Daha büyük parçayı şimdi biraz yana doğru bükebilir ve sonra burada görebileceğiniz gibi, dikey bitkinizin arkasına mükemmel bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Bu örneğin, yeni ektiğiniz daha küçük bitkilerde çok iyi çalışır. Bunun nedeni gerçekten çok yaratıcıdır çünkü güneş ışığı alüminyum folyo tarafından yansıtılır. Yani pencerenize koyup güneşe doğru yerleştirirseniz, burada görebileceğiniz gibi, bitkinizin önemli ölçüde daha fazla güneş ışığı almasını ve böylece çok daha hızlı ve daha iyi büyümesini sağlayabilirsiniz. Bu özellikle küçük ve genç bitkiler için işe yarar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.